Altı olsa ne olurdu ki? Hadi gel anne. Çok yavaş yürüyorsun. Ay yavrum ben senden bin kat yaşlıyım, dur bakayım. Aa, ay. Ay ben senden bin kat yaşlıyım, geç bakayım masaya şöyle. Tamam anne. Ay, ay dur belim tutuldu. Anne. Ee, ne yapıyorsun? İyiyim kızım, iyiyim, iyiyim. İyiyim, çok iyiyim hem de. Bu ses de ne? Ay ben korkmaya başladım. Sanki ben korkmuyorum. Aa! Ay. Ay hava iyice esmeye başladı galiba, rüzgarın sesidir. Ay kızım bu rüzgar sesi olabilir mi sence? Ay sen de iyice kafa gitti he. Ay tamam. Ben kızları çağırayım da e, ne yapıyorlar bir bakalım. Sohbet de ederiz. Hava hem de çok güzel değil mi? Evet ama şu ses rüzgar gibi geliyor bana. Neyse sen bilirsin. Ben kaçtım. Nerede kaldı bu kız? Aa yavrum sen de kimsin? Ben mi? Ben Furby'ların kralıyım. Ben Hoskapanti Gottanastayım. Ne? Seni sarayıma mahkum olarak almaya karar verdim. Ben senden bin kat yaşlıyım kızım, nasıl geleyim oraya kadar, yürüyemem. Allah Allah, gelmiyorum işte. Ne sözünü dinleyeceksin. Öyle de. Gel. Aa, olmaz ki öyle. Bak ben daha kaç yaşındayım? altmış, altmıştan da fazla olabilir. Sen, sen gidiyorsun bana sarayda mahkum ediyorsun. Zaten bir, bir yarın gün falan öleceğim. Aa, olmaz ki böyle. Ne saygılı ol. Ben bayramda sizlere harçlık veriyorum. Ay. <clears throat> Sen istedin. Ay daha ıslık çalamıyor, bağırıyor, yazık. Ne oluyor? Benim ödüm patlamaya başladı ha. Olmaz ki ama böyle yanında iki tane koca adam gelmiş. Ben onlara da harçlık verdim. Olmaz böyle hop.
Ama kralım ne var? Biz bizden büyük yaşlılara vuramayız. O zaman hapishaneye götürün, ben halledeceğim o işi. Ama sus, götür dedim. Yoksa sen de mahkum yaparım. Of, tamam. Özür dileriz. Önemli değil yavrum. Hadi gelin kızlar. Geldik anne. Ee, anneanneniz nerede? Bilmem, biz yeni geldik buraya. Tamam, azıcık bekleyelim, gelir birazdan o da. Aynen. Nereye gitmiş olabilir ki? Üç saat sonra. Aa, aa, nerede kaldı bu kadıncağız ya? Korkmaya başladım. Uf. Herhalde tuvalete gitti. Dört saat sonra. Ay bu kadın gelmiyor gelmiyor. Ben bir tuvaletlere bakayım en iyisi. Tamam, biz de bekliyoruz. Hiçbir tuvalette yok. Hadi az daha bekleyelim bakalım. Ee, şey gitmişti o zaman, ne bileyim ya. <laughs> Siz öyle sanın bakalım. Gel. Efendim, mahkumunuz sizi görmek istiyor. Gelsin. Ama yanında Toraman ve sen ol. Tamam, hemen getiriyoruz. Kızım ben senin kaç katından yaşlıyım ya. Bir kere sen bana yine diyeceksin yine. Hay, susturun şu kadını, götürün bakayım. Oo, o topu ben sana almıştım galiba. Bu top değil bir kere. Bu sihirli küre. Ah, başım ağrımaya başladı. Şu gökyüzündeki şey de ne? Ah, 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 ah. Aa, bana hiçbir şey olmadı. Ben niye bayılıyorum? Ye ye, bana hiçbir şey olmadı. Anne. Ama uyanın lütfen. Uyanın, uyanın, uyanın. Ay, iyiyiz iyiyiz kızım, yok bir şey. Sadece küçük bir su savaşı oldu sanırım. Savaş mı?
Aa, küçük kıza niye bir şey olmadı ve diğerlerini iyileştirdi? Efendim e, dost acı söyler. Sen benim dostum değilsin gel. Olsun ama şöyle bir şey var. Siz bana anlatmıştınız. Bana anlatmadı galiba. Anlattı anlattı hatta saraydaki herkese. Sizin büyüleriniz falan beş yaş ve aşağısından e, etki etmiyor. Aa, o kız dört yaşındaydı değil mi? Nasıl unuturum? Ve onu sihirli kılıyor. Artık sizi görebilecek. Sizi hep sizinle savaşacak diyebiliriz. Uf, al işte başına büyük bela. Anne korkuyorum. Galiba izleniyoruz.